Merhaba arkadaşlar, burada Gaming T R'den herkese tekrar tekrar yeni bir videoda merhaba. Bugün Resident Evil dördü inceleyeceğiz PlayStation iki oyunu olarak. Burada save'lerimiz var, yani kayıtlarımız var. Burada birinci bölümün başla başlayacağımız yer var. Burada ayarlarımız var. Burada tekrar save'lerimiz var. Ben şimdi ayarlara bir girip göstereyim size. Ayarlarda ilk başta hemen titreşim ayarları var. Hemen titreşim ayarları var. Onun aşağısında kol ayarları var. Buralara fazla girmeyip ben size şimdi
Resident Evil four.
bakın işte böyle bir başlangıcı var.
nineteen ninety-eight.
Neyse geç. Ben şimdi size kontrolleri falanları da filanları da göstereceğim. Şimdi start'a geliyoruz. Start'a bastığımızda ekranımızda böyle bir şey çıkıyor. Bu inventory diye bir alan. Burada silahlarımız var. Hemen L bire bastığımızda anahtar menüsü geliyor. Tekrar L bire basıyoruz. Silah menüsü geliyor. Şimdi sadece bir tane cam var. Yakup sus. Şimdi sa- Yakup! Şimdi sadece bir tane cam var ve bir tane tabanca var. Pistol var. Bir tane tabanca yani. İlerleyen zamanlarda daha fazla tabanca falan filan alabileceksiniz. Mesela ben şimdi size daha fazla tabanca alabileceğiniz yer açayım bir tane. Ay olmadı ki. Tekrar ayarlara girdim. Şöyle yapalım. Şöyle sekizi açalım. Oyunu bitirmeye geldik ama C D bozuldu. Ben de yeni bir tane C D aldım. O C D'yi alınca da PlayStation beyazları açma yeri bozuldu. En kısa zamanda düzelir inşallah diyorum. Ve kapıyı açıyoruz. Burada bir satıcı var. Yakup sus.
Got something that might interest you. <laughs>
O satıcıdan
Got a selection of good things.
What are you selling?
Buradan satacaklarınızı satıyorsunuz. Ben şimdi iki tane kolye vardı, onları satayım.
Is that all? <laughs> Thank you.
Hemen yana geliyorsunuz.
What are you buying?
Oradan da silah alabiliyorsunuz. Çanta büyütebiliyorsunuz.
Is that... Is...
İşte böyle silah alma şeyi var. Bir dakika. Hemen şu silahı bir alayım mı?
<laughs> Thank you.
Şimdi ben silahı bedavaya verip silah aldım. Aslında silahı bedavaya vermek de yok. Şöyle silah koyacağınız yeri bulamayınca silahı başka bir silahın üstüne koyup o üstüne koyduğunuz silahı bedava veriyorsunuz. Ben de şimdi koyacak yer bulamadığım için üstüne koyduğum silahı bedava verdim. Ha, koyacak yer fazla vardı, ben bulamadım koyacak yer. İşte böyle silah alma şeyi vardı. Sonra hemen bir sağa geçiyorsunuz. Orada silah güçlendirme var.
What are you buying?
Buradan pistolü güçlendirelim.
Is that all, stranger? <laughs> Thank you. Is that all? <laughs> Thank you. Not enough cash, stranger. Not enough cash, stranger.
Evet arkadaşlar, bu da böyle bir oyundu. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.